Coğrafi koordinatları verilen taralı alanların aynı ölçekler kullanılarak haritaları çiziliyor. Dikkat edin, ölçeklerin aynı olması lazım. Bu önemli. Hangi iki bölgenin haritasında kullanılan kağıtların boyutları eşit olur? Yani alanlarının eşit olması lazım. O zaman şimdi baktığınızda aradaki meridyen farkları eşit olacak. Zaten 10, 5, 0, 5 diye gidiyor. Aradaki mesafeler hemen hemen, özür dilerim, aynı. Ama şimdi bunların ekvatora uzaklığının da aynı olması lazım. Bir numaraya bakın. 20 ile 40 derece kuzey paralelleri arasında. 2 numara 0 ile 20 arası. 3 numara 20 ile 40 arası. Yani o zaman 1 ve 3'ün ekvatora uzaklıkları eşit olduğuna göre alanları da eşittir. Dolayısıyla da doğru cevabımız kesinlikle 1 ve 3, yani Bursa şıkkıdır. Hocam 4 40 ile 60 derece güney enlemleri arasında, bu olmaz arkadaşlar. Neden? Bir kere burada alan daha dardır. Dar olmasının sebebi de meridyenler arası mesafe kutuplara doğru gidildikçe daraldığı için meridyenler arası mesafe daraldığına göre alan da daralır. Şu 2 numaranın olduğu yerde alan en geniştir ama alanları birbirine eşit olan 1 ve 3 numaradır. Çünkü ikisi de 20-40 enlemleri arasında. Kuzey ya da güney yarımkürede olmalarının hiçbir anlamı yok. Önemli olan ekvatora uzaklıkları eşit mi? Evet, eşit. Bizi ilgilendiren kısmı burası.